Tayfa merhabalar. Bu iki indi bir bindi olur galiba ama olmayabilir. Bir bindi iki indi. İki indi bir bindi. Evet, elini ayağını indir. Hareket yapma. Sürpriz olsun. Bu arada YouTube Tayfa hoş geldiniz. Bütün günümü mavi geçiriyorum. Şşt, dur kod yazıyoruz bekle. Visual Studio. Hiçbir şey okuyamıyorum. Okuyamamam mı lazım? Ben bunu hayatta okumam amına koyayım. Sefiller gibi bu Victor Hugo. Bu ne? Ashikawa, Japonya. Adamın teki vücudu ortadan ikiye kesilmiş şekilde Ashikawa şehrinin istasyonunda bulundu. Bu korkunç kazada polis şok oldu. Suç mahalli garip sesler duyan bir vatandaş tarafından cuma günü bulunmuştu. Ölen kişi baltayla ortadan ikiye ayrılmış gibi gözüküyordu ve her taraf kan içindeydi. Polis mekanı kapadı. <laughs> Mekanı alan polis suç mahallini kapadı araştırma yapmak için. Ama hiçbir şey bulamadılar. Ne tanık ne bir ipucu. Ne olduğunu kimse bilmiyor. Bazılarının dediğine göre Teke teke ile ilgili olabilirmiş. Teke teke de bilmeyen varsa teke tekeyi bir urban legend. Yani urban legend'ı nasıl çevirebiliriz urban legend'ı? Böyle bir sen Gulyabani mesela nedir? Harf alayım. Şehir efsanesi aynen. Şehir efsanesi. Ortadan ikiye yarılan bir kadının ruhu. Tren tarafından ortadan ikiye yarılan bir kadının ruhuymuş teke teke. Tren yerlerini lanetliyormuş. Elleriyle vücudun üst kısmını şey yapıyormuş. Teke teke sesi çıkartıyormuş bunu yaparken de yürürken de. Ve gören herkesi ortadan ikiye kesiyormuş orakla. Ama polis böyle bir şeyin olup olmadığını söylemedi. İnsanları da sakin kalması gerektiğini söyledi. Bağlı şeyler. Teke teke nedir? Teke teke kimdir? Teke teke yemeği nasıl yapılır? Ne? Bu inanılmaz. Nasıl olabilir böyle bir şey? Ashikawa Japonya'da bir tane aynı şey biliyorum, tekrar okumayacağım. Mesaj geldi. Tamam. Ashikawa Japonya'da adamın tamam bıdı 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 okuduk geçtik. İnanılmaz. Nasıl böyle bir şey olabilir? Ha, bir mesaj daha geldi. Bastık. He! Hatırlatıcı. Marketten bir şeyler al. Baga girmiş. Hep beni bulur zaten. Buymuş abi bir şey. Oo, bir dakika, bir dakika.
Hı. Rubenis vantilatörleri. Alışveriş listesini götürmem lazım. 2 süt. Ben bunu hayatta unutmam. Böyle <laughs> alnımın ortasına yapıştırıp onu götürmeme gerek yok herhalde. Oğlum markete gideceğim, teke teke mi gelecek? Ne kadar korkunç olabilir ki? Zaten her yer piksel piksel. En sevdiğim gece beat'i. Korku oyunlarında da hep benzinlikten alışveriş yapıyorsun ya. Benzinlikten ne alışveriş yapıyor? Opet'e mi çıkıyorsun? Ya da gece 6 sabah 4'te market alışverişi mi yapılır?
EG11991 diyor ki Roblox mu bu?
Kulağım yok oldu.
いらっしゃいませ。
Aa, nice saymase.
いらっしゃいませ。
Ter misin abla? 20 geldi lan. Ha, biri gelmiş. 2 tane süt alacağım. Teke teke mi lan yoksa? Teke teke.
Yere yapmışım.
Smash next. <laughs> Chat. Dostum. Oğlum. 2D lan. 2D pixel. Ablacım. Bak gözünü seveyim biraz bir insanın bir özel alanı olur ya.
Baba kim lan?
Ablacım.
Bu mu diyor ne?
Ne yapıyorsun? Niye beni takip ediyorsun?
夜にはおばあさんの話が本当になるのよ。
Geceleri yaşlı kadın hikayeleri doğru çıkar.
逃 げなさい、若者。
Hoş genç adam.
Ne?
2 süt. Lan hiç şunlardan yediniz mi lan küçükken? Çok ya valla tadı çok iyiydi bunların ha.
Ne benzinlik gibi deneticisi amına koyayım. Nerede? Ya sen Japon dükkan şefi misin sen? Sen dolaptadır. Nerede? Sen nereden biliyorsun? İçeride mi bozulur, dışarıda mı bozulur diyerek her şeyi kanıtladın bizim için. Teşekkür ederim. Oğlum yok süt ya burada. Abla.
こんばんは。こんばんは、若い人よ。
İnandım ya.
聞いたかしら。
Teke teke kazasını duydun mu yavrum?
テケテケの事件 のこと。いいえ、それは、テケテ ケって都市 伝説の話ですよね。
Hayır teyze duyma. Teke teke dediğin şehir efsanesi mi?
そうそう。
Aynen yavrum.
あなた若いから知らないかもしれないけど、最近その話が現実にな ったのよ。
Teke teke. Çok gençsin. Sen hiç haberin yok. Gerçek olmuş ki ama yani teke teke.
恐ろしいことよ。
Çok korkunç.
ええ、本当に何があ ったんで すか？
Teyzeciğim gerçekten mi? Ben de izliyorum yandan sapık gibi.
今夜、この町で彼 女が現れ たら二度と逃げられないわ。
Evet ikisi. Evet burada olmuş bu kasabada. Bir daha gelirse kaçamazsın ha. Yakalar seni teke teke.
気を つけなさい、若い人よ。
Genç evlat dikkat et.
気をつけなさい。
Genç evlat dikkat et.
はい、気をつけます。
Bana da bir tane tekel 2000. <laughs> Teyze. Bir şeyler aldın unuttun teyze. Teyze unuttun, paketi unuttun.
Gitti kız.
Kız gitti, süt hala bulamadık. Ha, noodle alayım bir iki tane. Oğlum.
Aha süt.
Aha. Süt dışarıdaymış işte Sena Hanım.
Süt dışarıda.
Ne oldu?
Dışarıda mı olur?
Süt dışarıdaymış Sena Hanım. Süt dışarıdaymış işte. Süt dışarıdaymış, ne oldu? Hani çok biliyordun süt içeride olur diye, ne oldu? Süt dışarıdaymış. Süt dışarıda mı olur hiç işte belli oldu. Bak süt dışarıdaymış işte. Şimdi peki diş soap nerede olur? Annemi karıştırmayacak.
Notmanlık diyor ki lütfen boşanmayın.
Annemi karıştırmayacaktım bu işe, tamam mı? Annemi karıştırmayacak.
Olur biliyor musun?
Annemi karıştırmayacaktım.
Section. Yani section.
Hijyen section'ı var mı sence burada, baksana.
Hijyen section.
Hijyen section'ı var mı burada? Hijyen section.
Onu da dolaba koy.
Bunlar. Bunlar koymuştur dolaba. Bunlar derken kimler?
Sen ne çikolata section'ı?
Kimler?
Sen
Kimler diyeceksin ha?
bu marketin sahibi söyle.
Ha kimler?
Sen Neden çikolatalara bakıyorsun? Ya section haklı.
Al hijyen section'ında bulduk dish soap. Temassız.
<laughs> Çık git yok işte.
Temassız var. Çık git yok mu?
Çık.
Kasiyeri bulmam lazım diyor. Karakter senin gibi ahlaksız değil. Aldığın ürünlerin parasını harca.
Ya canımız tehlikede.
Canımız tehlikede falan değil ya. Teke teke diye bir teke teke.
Dede dede teke teke gelecek.
Sen teyzenin dediğine bakıyorsun ya.
Bak ne teke teke gelirse kurtulamaz.
Gerçek değil. Teke teke gelirse fişimi vermezsem de Allah kurtarmaz beni.
Tamam arkadan ara kadını
Anlatabiliyor muyum? Yanarım. Kadını arkadan arayayım dur.
arkadan dola.
Oğlum ben niye arıyorum kasiyeri ya? Salak bırakmasın.
Buradan dolaşsın.
Kavramca diyor ki selam ayrılak mı?
Kavrancık.
Heh, buradan gir.
Damda mı?
Şu kapıdan. O. Bak burada.
Sana ben mikrofon vereyim mi?
Hayır.
İstemiyor.
あら、あなた、こ こで何をしているの？
Ne yapıyorsun burada? Üzgünüm pardon da bir borcumu ödemek için geldim.
<laughs> Bu
なるほど。
yüzü fotoğraf.
ちょっと待っていて、すぐに戻 りますから、戻ってお店でお待ちください。
Bir dakika bekle, geri geleceğim. Lütfen dükkana bekle. Tamam ben gidiyorum geri dükkana. Teke teke var ya yalnız.
Peki bu olmasın?
Teke teke nasıl bu olabilir? Sena kız kasiyer.
Plot twist.
Kasiyer teke teke çıktı pilot twist'ime.
He. <laughs>
Kızın sikinde değil gerçekten. Ben dönüyorum. Teke teke <laughs> Teke teke Ford Transit'le mi geliyor? Oha biri öldü.
Allah.
Ben eve gideyim ya.
Evet.
Osmanlık diyor ki teke teke dedikleri Brezilyalı Pong değil mi?
Yok. Taka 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 taka. Taka ta.
Aç kapıyı. Patlar arabayı.
Patlar mı araba? GTA sen anlat.
Arabanın dışında biri ölmüş.
Arabanın altında biri ölmüş de.
Belki de.
Ben eve gidiyorum ya. Ya da ben bekleyeyim, fişi veririm ya. Ben gideyim.
Heh.
Temassız. Kaza oldu bu arada. Bir ölmüş biri de. Şunları ödeyeceğim. <laughs> Hiç sikimde değil.
こ んばんは。
Bir tane de şuradan
合計金額は2750 円になります。
2750 yen.
Yerde
O yaşlı kadında ne oldu? Neyin nesi?
あ、あのおばあさんはちょっと 変わっ た人だ と 思います。
Biraz garip bir yaşlı kadın o teyze.
夜になると、不思議な話を よくされるん ですよ。
İşte garip garip hikayeler anlatıyor geceleri. Garip gece hikayeleri.
では、お釣り をお返しします。
Bu da üstünüz. Para üstünüz.
Ne dersin?
Abi kazana.
Teke teke o mu? Teke teke sence? Bak teke teke sen başı kaçırdın. Teke teke.
Aa,
Çıkarın!
ben
Temassız ödeme.
teke geldi. Teke teke geldi. Tuvalete git.
Not.
Ne bırakmıştım?
Tren bileti. Hikayeye göre teke teke tren karnında ölüm bir kızın ruhuymuş.
Şaka
Ortadan ikiye yarılmış tren tarafından. Teke teke'nin hikayesini biliyor musun sen? Sen teke teke'nin hikayesini biliyor musun?
Ortadan ikiye bölün.
Teke teke'yi biliyor musun sen?
Bu kadar korkuyorum. Teke cin olsun daha kork.
İlaç gibi radyo.
Teke teke cin olsa daha korkarız diyor ya.
Notmanlık diyor ki teke teke ile teke tek çıkarken yakalanmış.
Açar.
Ya bir dur ya. Boku yedin deyip durma. Ne korkacağım ya? Çizgi onlar.
Öldün öldün.
Hanımefendi.
No.
Hı! Shift'e basıp koş diyor. Abla!
Koş.
Aa!
Abi
Teke teke bu işte. Teke teke Sera.
yok. Bu şey bu.
Sera teke teke bu. Çok hızlı koşan ne?
Kötü.
Çok hızlı koşan flash mı?
Yok.
Boys'taki hızlı koşan kötü hero. Niye kötü? Aa! Korkma korkma. Yarıldık. Evet YouTube tayfa, bir sonraki videoda da kırmızı bütün günümü kırmızı geçiriyorum videosu için. Bu birinci endingmiş bu arada. İkinci ending nasıl acaba? Ben hayatta bir daha bu strese girmem. O yüzden <laughs> en sevdiğim yapacağım, YouTube'dan bakacağım. Teke teke ending 2.
Teke Teke Japonya korku filmi varmış lan.
Hey everyone, this is Manly Badass here.
Adamım be.
Second
Teke Teke Japonya korku filmi izleyebiliriz.
You sucker. Else we die.
Aa, geri dükkana giriyor.
I'm assuming it's just gonna get us. So we have to think outside the box.
Araba anahtarı.
Some plate mail.
Ben normal koşulda yapacağım şeyi yaptım ve ortadan ikiye yarıldım.
But since... Oh god, I hear it.
Ama bu mantıklıymış. Arabanın anahtarını alıp gitmek.
Drive. Try cutting a car in half.
Bu da öldürmezsen sen teke tekeyi bilmiyor musun? Hırsız ending.
Like twisted.
Hayatta kaldık.